Amına koyayım. Gene kaydı başlatmayı unuttum ya. Senin ben belanı sikeyim. Kayıt açıyordum. Kendimi atlarım orada kimse için. Kahve.
Benzinlikte biri var.
Senin yüzünden çıkamadığım için oraya.
Ta arabanın arkasında, kırmızı arabanın.
Aa, o silah beni uzaktan öldürür. Sorry bro. Dikkat etmedim bro. Old glory diyor.
Birinde de roket var amına koyayım.
Beni yukarı çıkarsaydın senin o amını yalardım yukarıda. Amını çatır çatır yalardım.
<laughs> Adam arabayla dışarı çıkarttırdı, öldürdük adamı amına koyayım.
Kanka bu da ez bir oyun olacak gibi geliyor bra.
Ne oldu? Zıplaysın yerinde duramayısın.
<laughs> Kulaklarım duymay.
Piç bak ta nereden sıkıyor amına koydum.
Oğlum o silah uzaktan vuruyor çünkü efektif range'i çok yüksek bra.
Şu da aynı yerden geliyor. Ananı sikeyim, silahta mermi kalmamış.
Oradan oradan geldim senin katına çıkıyorum.
Beş açtım. Buraya roket atarsa öldüm. İyi salak.
Nerede bu memeleri patlak orospu çocuğu? Vallahi adam var ya rastgele atıyor ya. Bak yemin ediyorum hiç
Yok lan, görüyor görüyor.
bir sik biliyor oğlum, rastgele zıplıyor tepeye ya.
Hayır bay- adam görüyordu beni. Attı bana doğru attı da salak. Ne işte.
Ya oğlum hadi nerede bu adamlar? Amına sokarım bak artık ya. Adam görmüyorum. Bir tane adam gördüm, o da benim. Wow.
Aynı yerde yine bak.
İner mi bu salak? İyi bak burada uzun uzak bir silah var bu. Birisi biraz.
Ya arkadan gelmiş adam la. İnsan yapıyor. Bunu diyorum, aşağıdakilere odaklandık. Piç yukarıdan gelmiş.
Bir de benzinlikte bir kahpe çocuğu.
Dur ya, ben onların üstüne başlayacağım.
Ama şimdi başka renkte.
Nerede?
Orada orada şeyin arkasında.
Amına koyayım.
Ben seni var ya ölümüne vurdum lan amına. Adam çıkar çıkmaz üç dört tane mermi yedi kafasına. Kime sıkıyor bizim çocuk ya?
Amına koyduğum.
Yani iç kısımdan gelebilir bir iç kısım kontrol. Şimdi beni sikeyim. Ben iç kısmı bıraktım ya, şimdi iç kısımdan adam gelecek. Amına koyayım bizim.
Bizim adam acayip vuruyor ya.
Bir orospu çocuğu. <laughs> Anladın mı? <laughs> Yeah boy.
Dur ya, boş bırakmayayım, geliyorum aya. Gerçi on saniye kaldı da.
Buradayım ya. Ya yapamaz hiçbir şekilde. Üç tane bomba attım çocuk. Hadi araba çıkarmaya gidelim. Siktir. Bizim çocuk götümüzü kaşıdı.